Üç. A, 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 abone olup like atmayı unutmayın. Like atın. Ya. He. Neredeyim lan? Ne? Aman aman nereye geldik ya? Ha. Ha go. Ee. <laughs> Bak bak tek vuruşta öleceğim. Hayır. Ha. <laughs> Evet arkadaşlar bugün ne ne gideceğiz. Yani birazcık o, orada takılacağız, sonra madene gireceğiz aşağı. Maden çok uğraşmayacağız değil mi? Bence uğraşmayız. Hadi ben gidiyorum, bay bay. <laughs> Ya bak gidiyorum. Ha ha ha. Aa, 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 ben giremedim. Sen girdin mi? Geliyor. Evet arkadaşlar geldik. Neredesin? Oğlum şu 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 obsidiyenleri de alsak. Ama alamayız ki. Elmas şeyimiz yok. Ya buradaki ağaçları kıralım. Hemen. Burada canavarlar yokken. Gel. Ben kırıyorum. Bu bunun üstüne çık. Altı mı? Oo, bayağı çıktı lan. Altı tane çıktı. Gazda mı vurdun az önce? Enderman var. Daha demin gördüm. Hatta bak şurada. Enderman var. Kanki yürüyor. Enderman. Ö- öldürsek mi? Sanki sana geliyor. Şimdi intikam alacağım. İntikam aldım. Bir, bir, bir tane altın çıktı ya. Bu ne ya? Ya bir tane altın çıktı ya. Dokuz tane odun var bende. Bir tane ağaçtan dokuz tane çıkıyor. Ay, hayır. Ya ben de altın giymeyi unuttum. Aa, kanki, kanki yardım et. Yardım et. Ölüyorum.
Yardım et. Kanki öldüm. Ölüyorum. Ölüyorum ölüyorum. Tamam tamam da ölüyorum. İkinci kalbim var. Ay üç, üç buçuk oldu. Ay iki buçuk pardon. Ha, bir tanesi kaçtı. <laughs> Ya. Delireceğim acı. Gel. Ben, ben bence biz hiç, hiç orada uğraşmayalım çünkü şu an gücümüz yetmiyor. Sen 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 de a, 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 arbalet mi var? Bir tane vur bakayım. Ama o, o ok yok. A, a, al sana bir ok vereyim kardeşim. Lan dört kalp vurdu. Ay dört buçuk. Ay dört kalpmiş. Gel. Gel hadi maden yapalım o zaman. Minecraft'ın bir kuralını çiğneyeceğim. Aşağıma kazacağım arkadaşlar. Ha sen şimdi oradan nasıl çıkacaksın? Ben oynamıyorum. Neyse hadi gidelim. Abi maden yok ya. Sen ne nereye gittin? Ha şu evin olmuş. Geleyim de. Hangi evi? Tüm evde aynı. Diyeceğim farklı farklı evler de var yani bir arada. Neredesin? Aa şu evi hatırladın mı? Şu evi. Tek tek atayım, tekrar <laughs> kurtar şaka yaptım. Çünkü artık kör değilim. Like attığınız için artık görebiliyorum. Bunları sen koymuştun değil mi? Bal kabaklarını. Sen koydun değil mi? Oğlum sen ormana mı gittin? K- köpeğin mi oldu senin? A- arkadaşlar şimdi naneyi yedik. Arkadaşlar bu, bu şimdi köpeğin üst, üst, üstüme salacak, yanacağım. Oldu mu? Vallahi ooo. Lan üç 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 tane kemiği nereden buldun? Ha, iskeletten mi buldun? İskelet. <laughs> Eee ee, kanki ben, ben senden bir şey isteyeceğim. Ee, iki tane bondi, ee, iki tane Snickers, ee, bir tane Pascal Paloma, ee, bir tane Doritos çubuğun. Oh, thank you, hadi ver. Neredesin?
Kanki gel Ramazan bayramına Nether'a gidelim. <laughs> Ramazan. Hadi ben gidiyorum. E, evet arkadaşlar, tek geldik. Tekrar geldik. Tekrar geldik. Ama bende altın yoktu. Ay, ahi. Aa, bende altın yoktu. Ha shit. Oh shit. He, o zaman ben de kendimi korurum. Beyin bedava. Beyin bedava. Şunları kırarım. Nasıl geleceğiniz? Eee, iki tane bondi. Heh. Kılıcım mı kırılıyor? Kanki ben kendi yerimi buldum ve şu an seni izliyorum. Hatta çekirdek çitliyorum. Yok, ekmek yiyorum. Ulan ben bu serinin başından beri hiç pişmiş biftek falan yemedim. Kanki buradan at, at, atlayabilecek mi? Atlayabileceksen gel. Hayır. Hayır. Guest bana, Guest'in bana baktığı bakış. Guest'in bana attığı bakışa bak. Guest bana bir şey O o oltayla Guest'i avlayacağım. Gerçekten mi ışınlandım? Gelmiş. Abi bu hack kullanıyor bu çocuk. Neyse. Oltayla Guest avlama şov. Olta kırıldı. Ha! Yanıyor. Yandım. Öldüm. Bence direkt madene girelim oğlum. Ne, nedir bize zor geldi, gel. A aşağımızı kazalım. Küreğim olmadığı için böyle yavaş çıkacağım. Taş güzel. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle muhabbet edelim. E, e, en sonki videomu gördünüz mü? Sizce arkadaşlar bu, bundan sonraki videoda arkadaşımın sesi... Demir buldum! Allah belamı versin, demir buldum. Oha! Oğlum bayağı var lan. Çekilsene bir. Oğlum şunu kırayım. Oğlum zengin olduk. <laughs> Oğlum bayağı çıktı ya, şaka mı? Şaka maka. Ben aşağı iniyorum, gel gel. Gel ben aşağı iniyorum. Dan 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 dan.
Ama ilk başta de demir çıkması. Kanki bana meşale versene. Canın kaçtı lan. Oğlum tek yedi çocuk. Yardım edin. Bu, bu taşları harcamak istemiyorum. Şat şey. Kanki me me meşale atsana, meşale at. Üstüme at. Geldi. Lan aldım mı ben onu? Ha almışım. Hadi koydum. Elimle kırıyorum mental sağlığımı. Birazcık da düz, düz kazalım. Çok çok aşağımıza kırdık. altmış dört tane oldu az önce. Neyse. Hadi madenciyiz biz, madenciyiz biz, sevgiliyiz. Abi tekrar bir demir çıkabilir mi? Tabi elmas katmanı bayağı aşağıda, tamam. Gene ışınlanmış, neyse. Işınlanmadı mı? He he tamam tamam. Tamam. Hangi lan benim, benim kılıç azalmış. Canı azalmış. Benim kılıç azalmış. Kanki ben üç üç, üç tane şey var. Bana da köpek alır sonra. Bende biraz patates de var. Alsana şunları sen bir. Belki lazım. Bir, bir de şunu. Özellikle verdim onu. Tamam mı? Sen ne yapıyorsun orada? Ya buraya mı kazıyorsun? Ölmem. Lan sen, sen bana söylesene. Ölmem. Öldün mü? Oğlum bana niye vuruyorsun? Ha. Niye, niye ölmek istiyorsun kardeşim? Hı hı. Oğlum saati niye değiştiriyorsun? A- arkadaşlar sunucunun kurucusu bu saati falan değiştiriyor. Ama ama bu hile olur. Bu, bu ilk olsun arkadaşlar çünkü yani ben değiştiremiyorum, o değiştiriyor. Çünkü şu sunucunun kurucusu o. He. Şu an bana attı bu bakışı görseniz.
Neyse. Ee, ben şimdi ne yapacaktım? Tamam lan ben, ben ışınlanayım. Ha bende de varmış lan. <laughs> Haha bende de var. Ha ha ha. Yeah. Ha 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 ha. Çiu, geldim. Geldim. Altı tane mi? Aa, Aa bana saldırıyor. Hayırdır lan velet? Biftek versen beni affeder mi? Ha? Oğlum oğlum şunu bir şey yap. Ba bana saldırıyor. Oltayla çekerim ha köpek. Pardon kanka. Ay. Bak iki, iki o köpeği öldürme challenge. Şaka yaptım. Şaka yaptım ya, şaka şaka. Vallahi şaka ya. Oğlum bana kazmayla kazman kırıldı mı? Kazmayla öldürdüm. Arkadaşlar beni öldürmediği şey kalmadı. Kazmayla öldürdü şimdi. Bir ara baltayla, bir ara eliyle öldürdü. Kal kalkanımız olunca birbirimizi bayağı döveriz ha. Kanki ben bence artık birbirimize vurmayalım çünkü canımız çok gidiyor. Ne oldu? Bu senin köpüş. Bu seninki mi? Seninki içeri girmiş. Oğlum kurdunu niye öldürdün? Tamam. C- Canım istediği yazsana çatı. Oğlum şimdi ne yapacağız? Gel istersen videoyu bitirelim. Canım şişti. Tamam tamam.